Herkese selamlar. Uzun bir süredir kanala video atmıyordum. Hayatımda bazı değişiklikler oldu. İzmir'den Ankara'ya taşındım. Bu süre zarfı içerisinde F30'u sattım. F30'u sattıktan sonra bir tane Ford EcoSport aldım. Bu EcoSport'tan sonra da şirkete farklı bir araç aldık. Şu an o aracın içerisinden size bu videoyu yapıyorum. Hayatımın belli dönemlerinde hep vagon bir araba istemiştim. Yani bu A4 vagon, Insignia vagon, işte ne bileyim BMW 3 serisinin vagonlarından. Vagon arabaya karşı şöyle bir benim bakış açım bayağı geniş. İşte Passat varyant vesaire. Ben seviyorum büyük arabayı. Nasip Ford Focus'a denk geldi. 1.0 Active X paketi 2023 model. Bu görmüş olduğunuz aracı satın aldım. Yani sıfır olarak ellerinde vagon vardı bayinin. Vagonu aldım direkt. Zaten istiyordum dediğim gibi ve severek de kullanıyorum otomobili. Bu arabayla ilgili hazır almışken size video yapmak istedim. 1.0 Active X, yani full olarak geçiyor bu otomobilin. Ama en fullü değil. Cam tavanımız yok. Onun dışında ön park sensörü, arka park sensörü, 16 inç ekranım, hayalet göstergem, start stop'um, kablosuz şarjım, cruise kontrolüm, ondan sonra başka çift yönlü otomatik çift yönlü dijital klimam. Araba her şeyle dolu bir araba. Keyless Go'su var, anahtarsız çalıştırma. Onun dışında arkada bağımsız süspansiyonlarım var. Çok güzel, keyifli bir otomobil arkadaşlar. 125 beygirlik. Bu araba ülkeye daha yeni geldi. Yani bu motor seçeneğiyle yeni geldi. Active, Active X, Active Steel, Titanium, Titanium X ve ST Line olarak paketlendirmeleri var. ST Line çok fazla yok. Zaten ilanlarda da bir tane mevcut. Biz aslında bu arabanın daha önce Active Steel paketine yazılmıştık. Ellerinde o vardı. Ama biz alana kadar arabayı başka bir müşteriye söz verdikleri için bize veremediler ve bir ay sonra Active X paketinin geleceğini söyledi satış danışmanı arkadaşım. Ondan sonra bu otomobili almaya karar verdik. Aldığımız dönemde 1 milyon 200 bin TL civarında bir ücreti vardı. Şimdilerde 1 milyon 700 bin liralara kadar çıkmış durumda sıfırları. Tabi dolar kuru ve ülkenin şu anki halinden mütevellit olarak bu durumun önüne geçmek pek de mümkün değil. 1 milyon 700 bin liralık bir otomobil mi? Kesinlikle şu an piyasada olan otomobillerin hiçbir tanesi fiyatlarını hak etmiyorlar. Onu öncelikle söylemek gerekiyor. Ama yapacak bir şey yok. Burası Türkiye. Bir senaryo var. Biz de o senaryoya göre yaşamak zorundayız arkadaşlar. Ve otomobil ihtiyacımız olduğu için de bu otomobili almak durumunda kaldık.
Şimdi ben bu otomobili yaklaşık 4 aydır kullanıyorum. Video çekme durumum olmamıştı. Anca müsait oldum. İşte taşınma vesaire. Bugüneymiş. Bugün de hazır bir video yapayım ve sizlerle paylaşayım istedim. F30'u sattım. F30'u satmamın sebebi bir arsa ticaretine girdik. İzmir Urla'da bir arsa aldım. Elimizdeki arabalarımızı satıp daha sonra kiralık arabalarla bir müddet devam ettik. Yoksa F30 satacağım bir araba değildi. Uzun vade binmeyi düşünüyordum ama toprak arabadan daha önemli olduğu için öyle gelişti durum ve F30'u satmış bulundum. Daha sonra da bu otomobile geçtim arkadaşlar. Arabadan gayet memnunum. Bu arabayla İzmir, Sivas, Sivas, Ankara, İstanbul, Bursa her yeri gezdim. Şu an 14.866 kilometrede sıfır almıştım. Yani 4 ayda 14.000 kilometre yaptım. Ama bundan sonra birazcık ayağımızı maalesef gazdan çekmek zorunda kalacağız. Çünkü benzine çok zam geldi biliyorsunuz bu aralar. Yakıt tüketimi olarak bu araba şu anda 7,5 litre yakıyor. Aynı arabanın Active Style paketini benim bir arkadaşıma aldık. Ondaki fark ön park sensörü yok. Park sensörü yok pardon. Anahtarsız girişi yok. Kablosuz şarjı ve hayalet göstergesi yok arkadaşlar. Bununla onun arasındaki fark bu. O arabadaki motor seçeneği de aynı. Bu araçtaki motor seçeneği de aynı. 125 beygirlik 1.0 hibrit motor. Hibrit ve benzin motor. Normalde hibrit motorlar arabanın ilk kalkışında benzine geçmeden 60 km hıza kadar elektrikte götürür arabayı. Ama bu arabada öyle bir sistem söz konusu değil arkadaşlar. Arabayı çalıştırır çalıştırmaz iki motor birden devreye giriyor ve arabanın performansını oldukça etkiliyor. Hem yakıtını hem performansını. Sürerken ayağını gazdan çektiğinde de hibrit motor kendini şarj ediyor arkadaşlar. Gayet güzel ve kullanışlı bir araba. Sıkıştırarak kullanırsanız yakıt tüketiminiz 8,5 litrelere kadar çıkıyor. Ama sakin kullanımlarda 7,5 litreler, çok daha sakin kullanımda da 7 litreye kadar düşüyor. Arka süspansiyonların bağımsız, arkada yolculuk eden yolcular kesinlikle rahatsız olmuyor işte çukurdan geçişte vesairede. Gayet keyifli ve konforlu bir araba. Ön arka farlarım led, arka stoplarım da led arkadaşlar. Otomatik vites, 7 ileri, long versiyonu mevcut. Diğer arabalarda spor olarak hani süratlenmesi için long versiyonu koymuşlar burada. Diğer işte atıyorum Audi'de, Volkswagen'de vesairede spor olarak geçiyor. Long versiyonunda da devri birazcık daha uzun tutarak arabanın kalkışına yardımcı oluyor bu özellik. Keyifli kullanışlı bir araba. Arabanın 4 tane kullanma modu var arkadaşlar. Yağmurlu hava, kaygan yol, toprak, spor, normal ve eko olarak 5 kullanım şekli var. Birazdan onları da durunca size göstereceğim.
Tam bir aile arabası, tam bir fiyat performans arabası. Ben keyifli bir şekilde kullanıyorum. Zaten 1.0 motorları hep merak ediyordum. Ford'un ilk çıkardığı. Bilirsiniz EcoBoost motor ilk Ford'da çıktı. 125 beygir 1.0 olarak. Ama ilk çıkan nesilleri çok verimli bir motor seçeneği değildi. Daha sonra Ford bunu geliştirdi. Biz bu arabanın bir de şu an fotoğraflarda görmüş olduğunuz 2020 model EcoSport'unu aldık. O da şirketimizde duruyor şu an. O arabada hibrit motor yok. Sadece 1.0 EcoBoost 125 beygirlik bir motor var. Ama o da performans anlamında gayet keyifli ve tatminkar bir otomobil. O otomobili de düşünebilirsiniz. Yani 1.0'dan korkmayın. 1.0 EcoBoost motorlar Focus'ta, EcoSport'ta, Puma'da, Fiesta'da hepsinde kullanıldı. Mondeo'ya koymadılar daha. 1.5 benzinli var onda. 1.6 dizel var diye biliyorum. Zaten Mondeo'nun sıfırı da Türkiye'ye gelmiyor. Gelseydi bu arabanın Mondeo vagon olmasını çok daha tercih ederdim. Çünkü ben Mondeo'ya hayran bir insanım. Yani Mondeo vagonu da işte resimlerde görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel tasarladılar. Sözün kısası şu anda vagonla 4. ayımı doldurdum. Hemen hemen her yere de gittim diyebilirim. İstanbul hariç. Antalya'ya da yarın gideceğim. Yarın da bir uzun yol vlogu çekerim. Ne kadar yaktı onu görürsünüz. Yani arabayı keyifle kullanıyorum. Eğer siz de Ford Focus almak istiyorsanız aklınızda soru işareti olarak 1.0 motor seçeneği var ise, yani hani 1.0 ya gider mi bu araba, sorunlu mu, acaba almalı mıyım diye düşünüyorsanız hiç tereddütsüz alabilirsiniz. Zaten arabanın 3 yıl garantisi var arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğu zaman arabayı garantiye götürebiliyorsunuz. Evet, arabamızın ön konsolu bu şekilde. Bahsettiğim 16 inçlik ekranım burada. Şu an videoyu çekmek için telefonu kullandığımdan dolayı CarPlay'i kapatmak durumunda kaldım. Kablosuz CarPlay sistemimiz mevcut arabada. Telefonu bağla kısmından telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Ben arabanın en çok sevdiğim kısmını göstereceğim size. Özellikler kısmından sürüş modlarına geliyorsunuz. Normal, Eco, Sport, Kaygan ve toprak yol olmak üzere 5 tane sürüş modumuz var araçta. Ben genelde Sport'u tercih ediyorum. Sürüş modunu değiştirdikçe ekranlarımız da değişiyor. Hemen size göstereyim. Mesela Eco'yu alıyorum. Bu ekran bizi karşılıyor. Sport'u alıyorum. Daha agresif bir ekrana dönüş yapıyor. Ben bu şeyi, kombinasyonu çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Keşke açılışta bu şekilde kalsa. Belki kalma yöntemi vardır ama bulursam onu da sizlere bir video halinde paylaşırım. Daha sonra kaygan yolda Bu şekilde bir ekran alıyoruz. Burada yağmurlu yol olduğunu belli ediyor. Daha sonra da toprak yolda. Şimdi arkadaşlar ben bunun ekonomik versiyonunu kullandım. Eco modda kullandım arabayı. Yani bunlar süs olsun diye konulmamış. Gerçekten arabayı o sürüş moduna göre kısıtlıyor veya açıyor. Sport aldığınızda, arabayı sürerken özellikle sport aldığınızda arabanın birazcık daha ivmelendiğini anlıyorsunuz gaza bastığınızda. Kaygan yolda keza öyle, yağmurlu havada daha çok yere tutuyor araba kendisini. Toprak yolda daha deneyimleme şansım olmadı. Çok fazla toprak yola girmedim bu araçla. O yüzden onunla ilgili bir bilgi size beyan edemeyeceğim. Ama dediğim gibi en çok sevdiğim sürüş modu spor sürüş modu. Daha sonra sürücü desteği var. Kullanım kılavuzları var bu kısımda. Ev kısmına bastığınız zaman normal ekrana dönüyor. Uygulamalar kısmından araçla ilgili bütün uygulamalarınıza ulaşabiliyorsunuz. Tekrar söylüyorum, telefondan çektiğim için şu an Bluetooth ve CarPlay kısmını kapattım. Ama kablosuz CarPlay sistemimiz mevcut arabada. Ondan sonra size gösterebileceğim birkaç bir şey daha var mı diye bakıyorum. Ayarlar kısmında rutin, işte araçla ilgili bütün ayarlamaları buradan yapıyorsunuz. Bağlantı, ekran vesaire. Ekranda parlaklık, gece modu ve basit ekran olarak sekmelerimiz var. Mod kısmında şöyle bir şey. Ben gündüz modunda kullanmayı çok sevmiyorum. Bana çok beyaz geliyor. Hemen göstereyim size. Yani şu ekranı çok sevmediğim için ben de sürekli gece modunda açık. Hem gözü yormuyor hem de daha güzel bir görüntü oluşturduğunu düşünüyorum. Tabii bu benimle alakalı bir durum. Evet, arabanın iç kısmı dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Fotoğraflardan da zaten size elimden geldiğince dış kısmını göstermiş oldum. Arabayla ilgili aklınıza takılan bir şeyler var ise bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz veya Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir de son olarak kapatmadan göstereyim. Klima kontrol butonumuz burada. Normalde ben aşağıda olmasını tercih ederdim. Analog her zaman iyidir benim bakış açıma göre. Buradan fan derecesini ayarlıyorsunuz elinizle. Ondan sonra otomatik açmak isterseniz otomatik tuşuna basıyorsunuz. Ona göre buğuyu çözüyor. Kapatıyorum. Buradan klimanın vereceği yönleri seçebiliyorsunuz. Daha sonra arka ve ön cam buz sökücülerimiz burada. İklim dediği bizim diğer araçlarda olan AC, yani klimanın açılış tuşu. Buradan da sıcaklığı ayarlıyorsunuz. Sıcak veya soğuk olarak kendiniz belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle kapatayım. Klima modülümüz de bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.